8 Haziran Salı akşamı Crypto Money Turkey kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Dün akşam bir video çektim. Videoyu çekerken saat 3 civarı, hatta böyle aşağı doğru düşen bir üçgenin kırılımı başladı. Şu gördüğünüz mum. Bakın şurada şu anda size çizdim. Bu simetrik üçgende yukarı doğru mu kırılır, aşağı mı doğru kırılır derken bütün analistler, benim düşüncem mutlaka yukarı doğru döneceğiydi. Fakat şu mumu görmüş olmama rağmen videomu tamamladım. Niye? Çünkü buradan mutlaka bunu kırdığı halde bile aşağıdaki desteklerinden dönebileceğine inandığım için böyle bir yorumda bulundum. Bu yorumumu tamamladım. Panik de yapmayın. Pozisyonlarınızı koruyun. Bunu da istedim. Ve en önemlisi CryptoQuant ve Glassnode verilerine göre de çok ciddi geri çıkışlar olmuştu. Hacim çok dardı. Hacimin her iki yönlü, yani artıya da eksiye de götürmesi çok kolay değildi. Bunlar benim kendi şahsi analizlerim. O yönde reyimi kullandım. Şu anda hala da bir haftadır, 10 gündür, 15 gündür devam eden işte aynı grafiğe bakıp simetrik üçgen yukarıda kırılabilir, aşağıda kırılabilir, yukarıda kırılabilir. Yani nereye kırılır arkadaş? Nereye? Burnu mu uzar Pinokyo gibi yani nereye? Yani daralmış bir Bollinger bantında bir içeride böyle daralmanın içerisinde kalır ya, yani akümüle olur ya. Akümüle olması mı devam edecek? Aşağı mı kırılacak, yukarı mı? 20 bin doları günlerdir telaffuz eden insanlar var. Bunu niçin bu kadar çok istiyorlar? Onu da anlamış değilim. Ama iyi haberler var, paylaşıyorum. Onları da umursamıyorlar. Dün bu noktalardayken BİTCOİN kendi Telegram grubumda bile daha mumun başlangıcı sırasında hani hocam sen diyordun fındık dalları yeşillenecekti. Ne diyordun, bak aşağılara düşüyordu. Göreceksin bak 20 bin dolarlar olacak. E ne oldu? En kötü şurada gördüğünüz 31 bin dolara bir sadece bir iğne attı. Oradan döndü. 30.790 dolar ve 31.500 dolarda çok yoğun bir şekilde gördüğü destekle o fiyatın altına inmedi. Sürekli devam eden tweetlarla, sürekli devam eden kötü haberlerle. Şimdi dün Donald Trump bile yani soytarılık gibi aslında, yani çünkü birçok devlet yönetiminde bile çok soytarıcı hareketleri olan bir başkanlığı var biliyorsunuz Donald Trump'ın. Altındaki kadro tarafından yönetilen, ne söylerlerse onları aynısını söyleyen papağan gibi bir başkandı normalde. O bile Bitcoin'i yani böyle yani kötülemekle ilgili bir açıklama yaptı. Ama bunlar yıkmadı Bitcoin'i. Ben dün kendi kanalıma da işte bunu bahsederken böyle bir anda böyle hazır bekleyen bir grup var. Benim kanalımı takip eden de bunlar büyük bir ihtimalle başka YouTuber'ları daha çok sevdikleri için olabilir. Veya benim yanılmam için niye bu kadar istekliler onu bilmiyorum. Ama benim Analizlerimin hepsinin doğru çıktığını bütün şu ana kadar takip eden herkes farkında ve görüyor. Benim bir seyredin diyorum, geri dönün. Satoshi Nakamoto kimdir diye bir videom var, seyredin. Vitalik Buterin'in bu piyasanın defterini yazmış olan insan olduğunu ve yüzyılın dahisi olduğu ile ilgili dünyada hiçbir yerde söylenmemiş bir şey söyleyen adamın ben olduğumu bir dönüp bakarsanız benim analizlerimin ne olduğunu görürsünüz. Kendi Telegram kanalında da sürekli sıkıntılı yazılar yazmış olan insanların yanında inanılmaz ciddi destekler var. Onunla ilgili de Telegram kanalına da bir çok daha yakından sizlerle ilgilenebileceğimiz bir fikir vardı zaten ama yapalım mı yapmayalım mı diye düşünüyorduk. Grubun gelişmesine göre bakacaktık ama grubun içerisinde gayet sıkıntılı tipler var. Onların o yazıları hani onları da kendi hallerine bırakacağız. Başka çaremiz yok çünkü sürekli bu şekildeki yazılarla kendimizi de negatife götüremeyiz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, dün de paylaşmıştım. Borsalardaki Bitcoin çıkışları son 7 ayın en yüksek seviye çıkışlar, yani Bitcoin'i çıkartıp soğuk cüzdanı alanlar en yüksek seviyesine çıktı diye. Daha önce de dün de söylemiştim aslında. Warren Buffett ki biliyorsunuz çok önemli bir adam. Yani Bitcoin ile çalışan dijital bankaya 500 milyon dolar yatırım yapacağını açıkladı. Warren Buffett'ın bu açıklaması çok önemli. Konuşmalarında Bitcoin açıkça düşmanı bir profil çizen Warren Buffett müşterilerine Bitcoin ETF sunan bir dijital bankaya yatırım yapıyor. Bakın. CNBC tarafından bildirildiği üzere Warren Buffett'ın Berkshire Hathaway'i Brezilya Dijital Bankası Nubank'a yarım milyar dolar yatırım yaptı. Bu çok ciddi, çok önemli bir haber Bitcoin için. Şimdi şurada daha önce gündüz bakarken bir haber görmüştüm size. MicroStrategy borç olarak yüz milyonlarca dolarlık Bitcoin satın alıyor. Bakın bu da hemen bir saat önce düşmüş bir haber. Michael Saylor'ın liderlik ettiği iş zekası şirketi olan MicroStrategy pazartesi günü yaptığı açıklamada şartları sağlayan kurumsal alıcılar için 400 milyon dolar değerinde teminatlı tahvil sunmaya hazırlanıyor. MicroStrategy borçlandığı miktarı Bitcoin'e yatıracak. Tahvillerin süresi 2028 yılına kadar olacak ve MicroStrategy bu işlemlerden elde ettiği miktarı daha fazla Bitcoin satın almak için kullanacak. Bu duyuru MicroStrategy'nin Bitcoin fiyatlarındaki 100 milyon dolarlık Bitcoin satın alıyor başlıklı yazıyı bugün paylaştı. MicroStrategy adına Michael Saylor. Bunlar ama tabii ben mesela bugün de dün mü paylaştım, bugün paylaştım. İran'ın bir haberi var. İran Şeyde gördükten <laughs> sonra belki ne derler, El Salvador'dan sonra El Salvador'un paylaşımı çok önemliydi diyordum. Ama El Salvador'u aşağılamaya kalkanlar, arkadaş ya, bir ülke ne olursa olsun, bir ülke ben Bitcoin'i resmi para olarak kabul etmeyi düşünüyorum arkadaş diyor. Yani bunu aşağılamanızın bir anlamı yok yani. İran Amerika'dan 100 yıl, yani olağanüstü bir zamandan beri çekiyor. İran 60'lı yıllarda, 69'lu yıllarda bilmeyenler vardır içinizde. Rıza Şah Pehlevi döneminde karısı Farah Diba'yı tüm dünya kadınları seyrederdi. Elindeki çantanın markasından tutun da kıyafetlerine kadar tüm dünya jet sosyetesi karısı Farah Diba'yı seyrederdi. İran öyle bir ülke olacakken olağanüstü baskılarla bugün bir din rejimi altında kalmış bir ülke. Amerika, İran'ın <clears throat> petrol rekoltesi dünyanın en iyi rekoltesi olmasına rağmen İran'ı gelişemesin diye her türlü ambargo uygulayan bir yapıya sahiptir İran'a karşı. Normalde İran'ın bir suçu yoktur. Kültürü bize çok yakındır. Çok ciddi oranda halkı Türkçe bilir, Türk kökenlidir. Ve Tebriz civarı, Tahran'a kadar ve İran'ın içerisinde her yerde bulabilirsiniz Türkçe konuşan insanlar. Zaten kökeni Türktür. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani kripto para faaliyetlerini yasallaştırma ile ilgili adım attı. İşte öyle olmaz, böyle olur demek bir harekettir bu. Yani Amerika'ya karşı, kripto para düşmanlarına karşı ben bunu bir an önce harekete geçireyim gibi bir hareket yapmış oldu. Bu Bitcoin'e bunlar çok ciddi artı şekilde etkileyecektir. Tekrar söylüyorum. 20 binleri hayal edenler göremeyecekler. Şurada gene bir iyi bir analistin bir TradingView'da paylaştığı bir şey görüyorsunuz burada. Dünkü trendi kırdığı anı gösteriyor. Ondan sonra tekrar 31 binle bir ihtimal 28 bini belki görse bile tekrar oradan en kötü ihtimalle oradan 39 binle 42 bin major hattına alanına girecek diyor. Bakın şu alt alanda da bunu yani 28 bin 29 bini minimum olarak, yani maksimum ince yer olarak göstermiş ünlü bir analist Babenski. Bu da hani bana diyorlar ya nereden sen de böyle düşünüyorsun? İşte ben böyle düşünüyorum. Benim düşüncem tek bir nokta değil, sosyolojik olarak düşünüyorum. Ben finansal mantık olarak düşünüyorum. Ben Bitcoin balinalarını takip ediyorum. Giriş çıkışları, stable coinleri takip ediyorum. Ne kadar tether var piyasanın içine ne girmiş onu takip ediyorum. Şu andaki en büyük sorunumuz da arkadaşlar genel anlamda total market cap'teki paranın inanılmaz düşük bir hacimde olması. Yani 1 trilyon 493 milyon dolar normalde aslında bu piyasa için ama çok hızlı yükselmiştik. 1-2,5 trilyon dolara kadar yaklaşmışken üstünden silinmiş düşmüş olan 1,5 trilyon dolara düşmüş olan piyasa, yani 1 trilyon dolar gibi bir rakam azaldı. Ama son 24 saatlik hacim 142 milyon dolar, milyar dolar oldu. Bu da iyi bir rakam.
Bu piyasayı toparlayacaktır diye düşünüyorum. Bu hacim düşük olmasına rağmen yani para yön tayini yaptıktan sonra piyasayı tekrar toparlayacaktır. Benim size söyleyeceklerim bu akşam için bu kadar. Fakat Telegram kanalımda paylaşacağım biraz sonra. Telegram kanalından bana özelden çok yazanlar oldu. YouTube kanalında da hala da atıyorum şu anda bile ekran önümde açık 32.821 dolar olan Bitcoin'de. Yani ne oldu arkadaşlar ya, 20.000 dolar mı oldu da hani bunları yazıyorsunuz, anlam veremiyorum. Hani benim söylemlerim yanlış çıksa derim tamam arkadaşlar ya kusura bakmayın ben yanlış tahminde bulundum derim. Ama böyle bir durum yok. Telegram kanalımda bugün akşam da sizlere Telegram kanalımdan atacağım. Telegram kanalımın şu andaki 1500'ün üzerinde belki takipçisi var. O takipçilerin içerisinde bizim direkt böyle temasla birebir ilgilenmemizi isteyenlerle ilgileneceğiz. Çünkü yazıyorlar hocam diyorlar. Bunlara sizin yaptığınız mücadeleye karşılık hak etmediğiniz yorumlarla karşılaşıyorsunuz. Bunlara maruz kalmayın. Siz bir VIP grup kurun. Biz üye olalım, gelelim, bizimle ilgilenin. Biz ters pozisyondayız, bu pozisyonlardan çıkmak istiyoruz diyorlar. Bunu çok yazan arkadaşımız var şu anda. Ben de bunun için bunu kurmaya karar verdim. Selin hocamla, Mehmet hocamla. Mehmet hem bizim aslında Telegram grubundan size şu anda teknik anlamda fazla müdahale etmiyor. Çünkü karışıklık da olsun istemediğim için. Ama Mehmet de yardımcı olacak. Ama ana oradaki liderimiz Selin hocamız da. Selin zaten inanılmaz güzel bir paylaşım ve güzel bir bilgi ağı sizde oluşturmuştu. Ama mevcut Telegram kanalını hem sohbet olarak kullanacağız, duyuru olarak da kullanacağız. Ama VIP kanalımıza gelenlere mutlak ve mutlak güzel hizmetler sunacağız. Bunu hep beraber göreceksiniz. Ben size şöyle söylüyorum. Bizim Telegram kanalında şu ana kadar mevcut arkadaşlarımızla diyalogumuz neyse oradaki diyalogumuz aynen devam edecek. Yani Telegram kanalı mevcudu kapatmıyoruz. Ama diğer grupta VIP üyeli olan herkesin özel olarak portföyü analiz edilecek, risk analizleri yapılacak. Ekibim ve ben tarafından ağırlıklı olarak yön tayini yapacağız. Sepet isteyen arkadaşlara sepet mevcut coinlerin hakkında nerede giriş çıkış yapmaları, kar realizasyonu yapmaları, kademeli giriş çıkışları öğreteceğiz. Acemi olanlara tüm hamleleri öğreteceğiz. Canlı canlı onlara bağlanacağız. Gerekirse kişisel tek tek bağlanacağız. Sorduğunuz her soru ve ben ve ekibim tarafından cevaplanacak. İstenilen coinlerin destek direnç çizgileri ve hedefleri, stop noktaları grupta paylaşılacak. Haftada 2 gün Telegram grubunda sesli sohbet açıp coin analizleri yapacağız. Beraber siz de sorduklarınıza ben canlı olarak cevaplar vereceğim. Haftada bir günde canlı trade yapacağım. O canlı trade yapacağım günü de ne zaman yapacağımızı VIP grubunda beraber karar vereceğiz. Verdiğimiz herkesin müsait olduğu saatte gireceğiz. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat sürecek. Çünkü kârı alabilecek noktayı yakalayacağız. Ben aşağıya herhangi bir coin'de bakacağım. Ben ona karar vereceğim. Karar vermeyi de beraber de yapacağız. O gün ne gün açtık, o günkü en hareketli, hacmi yüksek, biraz ben geliyorum diyen coin'i göreceğiz. Onu destek direnç noktası arasında Yakalayabildiğimiz kere almaya çalışacağız. Destekte nereden alacağımızı, gireceğimizi göstereceğim. Canlı ekranımı sizle paylaşarak öyle canlı trade yapacağım sizinle. Mevcut boştaki bir paranızla işte bunu da atıyorum 100 dolarla deneyebilirsiniz. Ben girerim 1000 dolarla, 10.000 dolarla %10 kar yakaladığım zaman 1000 dolarla çıkıyorum. Ben bu trade'i yapıyorum canlı ama ben hiçbir zaman margin hareket yapmıyorum. Bunları da sizle paylaşacağım ama VIP grubumdaki arkadaşlarla paylaşacağım. Her gün fırsat olarak gördüğümüz coinleri sizinle detaylı şekilde paylaşacağız. Yani bugün şöyle bir coin'de hareket olabilir ama biz zaten stop loss'lu size girmeyi öğreteceğimiz için bizde riskiniz olmayacak. Bu Telegram grubumuza kuracağımız, daha kurmadığımız Telegram grubumuz için biz size mesaj atmayız. Yani birileri şimdi benim videomu duyup aa Crypto Money Turkey olarak biziz işte falan diye atanlar olsa zaten grupta kayıtlısınız, bildiğiniz grupta biz atmayacağız. Siz Selin Hoca'ya ve Mehmet Hoca'ya ön kayıt yaptıracaksınız. Ön kayıtlardan sonra da size diğer adımları nasıl yapacağımızı gösterip oradan açacağımız yeni kanalda işte bu diyeceğiz. Bunu bir hafta içerisinde organizasyonu bitireceğim. Ön talepleri toplayalım. Ondan sonra yönünü tayin edeceğiz. Nasıl hareket edeceğimizi göstereceğiz. Biz hiç kimseye özel mesaj atmayız dedim. Bunu unutmayın lütfen. Rakam olarak ne rakamda olacağını Telegram grubunda paylaşacağım aylık ücret konusunda. Biz de bu kadar mücadele ederken, size bu zamanı ayırırken bizim de bunun karşılığını görmemiz hakkımız ekip olarak diye düşünüyorum. Buradan sonra da size söyleyeceğim şöyle bir şey var. Şu ana kadar kanalıma abone olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ben korkusuzca böyle A, U, kem, küm öyle de olabilir böyle. Zaten 3 ihtimal var arkadaş. Ya kümüle olur aynı yerde kalır ya aşağıya yukarı çıkar. Hani ama şu anda bugün biraz bir saat önce bile yukarıda çıkabilir aşağıda çıkabilir dediğin zaman bir kıymeti yok ki, senin yorumculuğun ne önemi var? Ben size yukarı çıkabilme ihtimali yüksek olduğu anda söylerken zaten benim aşağı düşen diğer senaryoya hazır stop loss'lu beklentim var ama daha önceden terste olan arkadaşların moral bozuklukları var. Buna da saygı duyuyorum. Hepiniz.